Herkese merhabalar. Sesimiz geliyor diye ümit ediyorum. Evet. Bugün Etki Sahnesi'nin ilk panelini yapıyoruz. Heyecanlıyız. Sevgili Güzem Hanım'ın sunumundan sonra yapay zekanın perakende sektörüne özel ve birazcık operasyonel dönüşüm temasını konuşacağız. İki tane çok değerli ismim var. Perakende sektöründe çok önemli işlere ve dönüşümlere imza atmış iki dostum. LC Waikiki'den sevgili Şerafettin, Chief Digital Officer ve Ekru Yönetici Ortağı Serdar Ersoy.
Merhabalar.
Geçmişte Defacto'da da muazzam dönüşümleri yönettiniz. Tabii yapay zeka dediğimiz zaman çok geniş bir spektruma hitap ediyor. Çıkışta kahve molasında arada Halil'le konuşuyorduk. İşte 1600-2000 kişi bugün burada var. Bunun tahmin ediyorum yarısı teknolojistlerden oluşuyor. Geri kalanında daha ticari birimler olduğunu varsayıyorum. Ve her bir köşede aslında teknolojik gelişmeleri konuştuğumuz bir hazirun var. Ben de tabii teknoloji kökenli birisiyim ve bunları konuşmayı çok seviyorum. Öte yandan hayat bize galiba şeyi de öğretti. Yani bu kadar büyük ve değerli teknolojileri günün sonunda iş değerine dönüştürmezseniz burada anlamlı bir etki ya da kalıcılık yaratmak mümkün olmaz.
Evet.
Dolayısıyla bu değerli konuklarımla okey uçuyoruz, kaçıyoruz, yapay zeka harika ama biz bunu reelde hangi zorluklar, dönüşümler, hassasiyetlere dikkat ederek perakende sektörü özelinde bunları başarabiliriz? Neler denedik, neler oldu, neler olmadı? Biraz da açık sözlü bir sohbet için bugün buradayız. Yapay zekanın konuşulan alt başlıklarından beni şahsen en çok heyecanlandıranı Agentic AI. Yani yapay zekanın sadece bir şey ürettiği, generate ettiği değil de bir takım iş sistemlerine bağlanıp sizin adınıza aksiyonları gerçekleştirdiği, tamamladığı, uygun görürse bilgi verdiği, bazen bilgi de vermediği bir dönem. O yüzden bu Agentic AI heyecanı ve felsefesiyle belki başlayarak herkes şunu merak ediyor. Hangi iş fonksiyonundan başlayacağız? Yani perakende sektöründe birçok alan var. Bir öncelik sırasına ihtiyacımız var ya da dönüşüm ihtiyacını temellemeye ihtiyaç var. Bir ilk bu soruyla başlamak istiyorum. Hangi fonksiyonlardan biz bu işe başlayacağız? Bir de tabii ki üst yönetimin bu noktadaki rolü, sorumlulukları neler olacak diye sevgili Şerafettin, seninle başlayalım mı?
Tabii ki Yomi.
Herkese merhabalar. İkinci sıradan sonrasını görmek imkansız. İnşallah birileri vardır diye düşünüyorum.
Evet, ışıklar biraz.
Gözlerimizi kamaştırıyorsunuz diyebilir miyiz sayın
<laughs> Işıklardan dolayı yani.
Işıklar çok yüksek.
dinleyenler?
Evet, İnşallah yani bu güzel etkinlikte bereketli bir oturum olur.
Evet.
Hem biz birbirimizden bir şeyler öğreniriz hem de biz de tecrübelerimizi size aktarma fırsatı buluruz. Aslında en şu anda ne diyelim kafa yorduğumuz en zor sorulardan biri.
Hı hı.
Herkesin, iş birimlerinin her birinin aklından bir aralar böyle AI istiyorum diye gelen maillerden şu anda agent istiyorum denilen maillere ne diyelim artık gark olduk. Nasıl başladık, neler yapıyoruz, nerelerde en güzel bunu kullanabiliriz? İlk başta RPA ile bir AI asistanın farkını bir oturtmaya çalıştık. Ondan sonra da yavaş yavaş da ya bu agent denen şeyin
Ne dediniz mesela bu AI Assistant'ın RPA'ya göre üstünlüğü?
en büyük fark aslında belirsizlik olan bir yerde planlama yapabilen, yani sizin ona tanıttığınız tool'lara göre, farklı interface'lere göre kararlar alabilen, o kararları sorgulayabilen, doğrulatabilen yerlerde, alanlarda agent'la ilerlemenin biz daha doğru olabileceğini gördük.
Hı hı. Hı hı.
Bir örnek vermem gerekirse aslında alanlara da girersek özellikle ERP'nin farklı farklı ne diyelim kısımlarında güzel örnekler yavaş yavaş çıkarmaya başladık. Büyük bir aslında ihracat ithalat şirketiyiz biz. Büyük bir alım şirketiyiz, büyük bir ihracat şirketiyiz. Dış ticaret gibi kompleks bir konuda bayağı da belirsizliklerin de içerdiği, işin içinde gümrüğün girdiği, birçok regülasyonun girdiği yerde ve birçok taşıyıcının arada ve ne diyelim tedarikçinin de girdiği yerde o işleri düzgün bir şekilde yönetebilmek için adına LoRa dediğimiz bir agent tanıttık. Aslında LoRa <laughs> lojistik aslında tarafındaki işleri kotaran, dış ticaret işlerini kotaran bir agent.
Laura mı agent'ınızın ismi? Hı hı. Tamam. Hı hı.
Neler, yani LoRa'nın başına neler geldiğini bilseniz o ayrı bir konu. Ama esas herhangi bir ülkeye bu agent'ı tanıttığınızda, bu Bosna'da olabilir, Irak'ta olabilir, oradaki belirsizlikleri, oradaki proaktif almanız gereken adımları, hiç yazışma beklemediğiniz, yapmamanız gereken bir yerde yazışma yapmanız gereken yerleri, karar vermesi gibi yerlerde biz bu işin bir asistanla ya da bir RPA ile, yani UiPath kullanıcısıyız senelerden beri, değil de bir agent'la yapılması gerektiği noktasına geldik ve onun arkadaşlarımla beraber 3 farklı formatını da yazdık.
Hı hı.
Öğrene öğrene ilerledik. Bu bir örnek ama şu anda daha dün çok benzer konular sizlerde de vardır. Marketing tarafında bir kampanya otomasyonu için de nasıl bir agent hayata geçirebiliriz?
Evet.
Ürün tasarımından Onun mankensiz bir şekilde, yani aslında bir canlı mankene değil de AI ile generate edilmiş bir mankene giydirilmesi için ortaya koyacağımız, geliştirmekte olduğumuz bir agent'a kadar farklı farklı alanlarda <laughs> onun adını bulacağız herhalde.
Hı hı. Onu da Laura mı yapıyor, başkası mı yapıyor?
Bir şey olur. Dora olabilir.
Harika.
<laughs> Bilmiyorum.
Şey çok çarpıcı, yani marketing alanında bir takım imajları oluşturmak için kullanmak bence perakende sektöründe yoğun konuşulan bir şey ama yeni pazarlara açılma ve oradaki belirsizlikleri agent'la yönetme çabası çok ilginç geldi bana.
Evet. Yomi tam da buradan çıkıyor. Yani şunu yapıyor arkadaşlarımız artık. Tasarımcılarımız ürünleri dijital ikizlerini AI ile çok rahatlıkla yaratabiliyorlar. Manken de yaratabiliyorsunuz.
Hı hı hı.
Yani Allah o prompt yazanlara kuvvet versin diyeyim. Bayağı o konularda iyi bir noktaya geldiler. Ama bunları böyle bir ne diyeyim, bir workflow halinde, bir iş akışı halinde akıtma, bunu yüzlerce, binlerce ürüne option'da bu işi tekrarlama işi için artık kaçınılmaz bir hale geldi.
Evet. Süper. Buradan Serdar'a döneceğim. Serdar, bugün sen bizim için özellikle değerlisin. Her taraf teknolojist dolu ama teknolojiyi kullanarak para kazanmayı becerebilmiş az sayıda insan var. Senin özellikle perakende sektöründe bundan 10 yıl önce başlayan omnichannel dalgasında birçok best practice yarattığını, elle tutulur sonuçlar yarattığını da biliyoruz.
Evet. Evet.
O açıdan masanın öteki tarafını sana sormamız lazım. Biz bu kadar teknolojiyi geleceğiz, sana vereceğiz, kullanacaksın, şey yapacaksın ama üst yönetimin burada tutumu, yaklaşımı nasıl olması lazım? Yani best practice omnichannel'da yazdın ama AI'da da yazmak için şimdi ne yapmak lazım?
Güzel, çok güzel.
Valla bana sorunca insanlara şey söylüyorum. Biz Türkiye'de herkes bilir, 2019'da işte Covid sonrası Omnichannel işi zorunluluktan dolayı.
Hı hı. Bir sesi ayarlayabilir miyiz Serdar Bey'in sesini?
Gelmiyor mu ses? Az mı geliyor?
Evet. Ben duyuyorum da oraya az gidiyor.
Ses herhalde iyi şu anda.
Şu an iyi, evet.
Tamam, güzel.
Şimdi iyiyiz.
Yani 2019'dan sonra biraz zorunluluk, biraz da iş hacminin bütün Covid'le beraber oraya yönlenmesiyle birlikte tüm tabii piyasa ister istemez Omnichannel'la bir lazer fokus yaptı.
Hı hı. Hı hı.
Bizim orada enteresan bir duruşumuz oldu. Biz daha önceki şirketimde çalışma arkadaşlarımla beraber hem şirketin vizyonuyla biz 2019'da bir tane akıllı mağaza yaptık. Bütün Omnichannel fonksiyonlarını taşıyan, kasasız, kasiyersiz, stoksuz, online 5 milyon stok taşıyan, içerisinde işte kabinde, fitting room'da bir deneyim sunan, İçerisine kına modu diye disko topu koyup siyah döpyesi bak kınaya gittiğinde mor oluyor diye tesisat yapan, onun da virale çeviren bir şirkettik.
Hı hı. Güzel.
Gerçekten Omnichannel'da çok dövüldüğümüzü düşünüyorum.
Hı hı.
Çünkü ben 2020 ile 23 ile 25-26 arasında bana Omnichannel'ı sorsalar bambaşka şeyler söylerim.
Hı hı.
Bugün arındığımızı düşünüyorum. Çünkü belli bir olgunluk seviyesine geldi. Ben AI'ın da şirketler için aynı evrelerden geçeceğini düşünüyorum. Bir kere ilk başta herkes buldumcuk gibi ilk buldu. Amerika'da curbside var, curbside yapalım. Abi bizim burada kaldırımda mağazamız yok. Nereye curbside yapıyorsun? İşte click and collect yapalım, yapalım. Pay at store yapalım. Pay at store yapıyoruz. Müşterinin 5 tane ürünü 5 tane ayrı mağazadan gönderiyoruz. Ondan sonra onların toplam lojistik cost'u kazandığımız gross margin iki katına çıkıyor. Sonra müşteri ürünün iki tanesini gönderirken öbür ikisi yola çıkıyor falan böyle toz ve gaz bulutundan <laughs> ibaret yepyeni bir problemin üstüne düşmüş bulunduk.
Hı hı.
Şimdi geldiğimiz noktada ben AI'da da şirketlerin aceleci davranmaması gerektiğini, evet etrafta çok fancy işler var.
Hı hı.
Yani şimdi bugün Apple'ı anlatsam burada Apple'ın CEO'su olup arkama rüzgar gibi bir şirket alıp kükrüyorum.
Hı hı.
Hepimiz AI konuştuğumuz için biraz önce sana da söyledim. Anlatması çok zevkli bir iş. Yani şimdi interaktif birbirimizle konuşurken birden generative AI'nin içerisine düştük.
Hı hı.
Veri analizi yaptırdık. Sonra dediler ki ya otonomu geldi bunun. Sen bir şey yapmıyorsun. O çalışıyor, veriyor sana. Bütün işler güzel olacak. Şimdi deniyoruz hepsini bu arada açıkçası. Benim buradaki en böyle hani uzun hikayeyi kısaltırsak İngilizlerin tabiriyle ben şunu önereceğim. 3 tane ana başlığımız var bizim.
Hı hı.
Dayak yemeyi hafifleten, daha hafif siklette bu işi atlatmak adına. Birincisi kesinlikle kültür ve insan. Şerafettin abi çok daha iyi bilir benden, daha çok üst düzey bir teknik kapasitesi, o da
Estağfurullah. Estağfurullah.
Hı hı.
kariyer yapmış biri olarak biz almış olduğumuz mesela 10-15 milyon stoğu, o operasyonel replenishment'ta, alokasyon tarafında aldığımız machine learning'i 8,5 ay boyunca machine learning'i içinde çalışacak insanlara anlatamadık. Sürekli her fırsat bulduklarında asansör kenarında biz böyle bir data bulduk, bunu machine learning kaçırıyor. Abi zaten adından belli, öğrenmek istiyor. Sen öğretmezsen ne yapacak ki? Milyon dolar para versek ne olur yani? İçeride ilk önce ekibin ya bu AI beni kapının önüne koymayacak. Bu benim arkadaşım. 5 yıllık kariyerimi 3 yıla çekeceğim. Şirkete de kendime de para kazandıracağım. AI'dan korkmuyorum, AI'yı yanıma alıyorum demesi için birincisi liderlik, ikincisi güven.
Hı hı.
Şirketin güven oluşturması gerekiyor.
Hı hı.
Üçüncüsü de eğitim vermesi gerekiyor abi.
Evet.
Şimdi AI okur yazarlığı çok önemli bir şey.
Evet.
Küçük bir örnek de ben vereyim bizim bu son şirkette.
Biz bir tane sürekli bir sürü şirketten ürün alıyoruz. Mağazanın içerisinde 8 tane ana kategori var. Güzellik, sağlıktan, tekstile vesaire.
Evet.
Kasaya gelen müşterilerin %5'i barkod olmadığından ürün bırakıyorlar.
Hı hı.
Ne yapacağız, ne diyeceğiz? WhatsApp grupları kurmuşlar, birbirlerine barkod atıyorlar falan, böyle manuel yürüyen bir iş.
Evet.
Dedim ki bu augmented reality'yi kullanalım. Fotoğrafını çekelim ürünün, yapalım. Neyse, ekipler çalıştılar vesaire yaptılar. Bugün Google'ın rocket science bir iş değil. Daha önce yaptığı işi kopyaladık. İşte Siglip üzerinden vektörel sayısal veriye düşürüp birbiriyle eşleştiriyor ve sayısal veriyle görselin arkasından barkod match'i yaptık. Şimdi sadece şuraya geleceğim. Bu aslında generatif AI üzerinden de yapılan bir iş.
Hı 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 hı.
Bunun okur yazarlığı size şunu kazandırıyor. Sonra IT'deki arkadaşlarla sohbet ederken dedim ki ya bunu bana bir algoritmasını göstersenize, nasıl yapıyorsunuz? Şimdi adam IT'ci. Orada şeyi fark ettim. Bizim her gün baktığımız on binlerce SKU'nun resmi, sonuçta orada bir identifikasyonu var. Nereden gelmiş, kaç gram, pembe mi, mavi mi, hepsi yazıyor. Ya dedim ki biz bunu da aynı şekilde verelim otonoma.
Hı hı.
Kendi OpenAI API ile çalışsın, bakayım bize ne verecek. Aslında biz oradaki barkoddan çıkan işi kültür olarak yatkınlaştığımız için 3-5 kişiyle limitli bir işten bahsediyorum.
Evet.
Ne yaptık? Otonom tarafta Agent AI'da bir iş yaptık Üstad. Şöyle bir sonuç aldık. Dataya sadece sistem datasını vermedik. Mağazalar, işte liberal mağazalar, konservatif mağazalar, genç çocuk mağazaları, hafta sonu mağazaları çok değil.
Bayağı bir context de verdiniz yani.
Ya böyle kimsenin wow diyeceği şeyler değil. 6 tane kriter ekledik. Ne çıkarttı biliyor musun? Aynı
Herhalde iyi bir ciro çıkarttı diye düşünüyorum.
İzmir'de birbirine çok yakın iki lokasyonda liberal olan mağazada çok 10 çeşit şeyimiz var, termosumuz. Düz pastel renkli, slim, daha ince dizaynı olan, üzerinde derecesi olan ürünler X mağazasında satılıyor.
Hı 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 hı.
Diğer tarafta ise daha konservatif, daha algısı ve moda algısı yüksek olan ürünler Y mağazasında satılıyor diye bize ayrım yapmaya başladı. Şimdi biz aslında barkod hikayesinden yola çıkmıştık.
Hı hı.
Yani bence insan ilk önce, yani ben AI yapacağım ve şu işlerde mi uygulamalıyım demektense yaptığı işin içerisinde ben AI'yı nasıl kullanırım demesi çok önemli.
Serdar, çok önemli birkaç şey söyledin. Toparlamaya çalışıyorum. Bir, Omnichannel'da perakende sektöründe çok muazzam başarılar yarattık. Ve burada oradan öğrenimimizi AI'ye taşıyacaksak kültür dönüşüm kısmını, insan kısmını her şeyin üstünde tutuyorsun.
Kesinlikle.
İkincisi, bu AI ile biz yeni ne yapabiliriz diye sormak yerine var olan işlerimizin hangisini en başta adresleyelim diye sormanın da faydalı olacağını düşünüyorsun.
Evet, en önemlisi vaktine çok şey yapmadan.
Süper. Buradan karara bağlayacağım. Zamanımız da biraz daralıyor. Şimdi Ben AI uygulamalarında bir şey generate etmenin, içerik, imaj, görsel generate etmenin biraz daha masum ve insanı güvende hissettiren olduğunu düşünüyorum. Yani görseli ve içeriği beğenmezseniz kullanmazsınız yani. Çok bir zayiat yok. Agentic AI dediğimizde ise aksiyon alıp sizin adınıza karar alan, bir takım müdahale eden ve çok daha etkili sonuçları olabilecek bir konudan bahsediyoruz. Biz de bir, bir buçuk yıldır buna çok kafa yoruyoruz. Inveon AI diye bir Agentic AI platformu, e-commerce ile Agentic AI'nin birleştiği dünyadaki ilk örneklerden birini hayata geçirdik. Ve burada şu an kullanım testlerimizde şunu görüyoruz. Agentic AI platformu ERP'ne ya da e-commerce'ine bağlanıp, Google Ads'ine bağlanıp birçok hareket senin adına yapabiliyor. Ama takımlar ve yöneticiler bunları tamamen otonom bırakmaya hazır değil.
Değil.
Bir onay mekanizması, bir filtreleme mekanizması gerekiyor ve bu noktada yani Şerafettin, ben sana yönelik bunu soracağım.
Tabii.
Burada hangi işleri bırakmaya daha güvende hissediyoruz? Hangisini mutlaka biz onaylayacağız? Kararların neresinde duruyor? Ne düşünüyorsun?
Şu anda Yomi, yani çok da yani iki soru da böyle şey gidiyor.
Hı.
Yani arkadaşlarımla beraber en çok <laughs> kafa yorduğumuz, zaman harcadığımız işlerden bir tanesi. Bence şu anda hiçbir şeyi yani human in the loop olmadan makineye bırakma şeyi yok.
Evet.
Ya bu en tepedeki yöneticiden, evet.
Bu manşet olacak bir cümle. Hala human in the loop'a ihtiyacımız var.
<laughs> Şu anda öyle görünüyor.
Evet, perakende sektörü duyabilir. Evet. Evet.
Bunu neden?
CDO diyor bunu.
<laughs> Estağfurullah. Ya bunu şundan dolayı söylüyorum. Biraz önce Serdar'ın söylediği çok önemli bir şey var. Yani tool 2 haftada bir de yenilenen tool'lar var artık. Yani bir çözüm yapıyorsunuz, 2 hafta sonra bambaşka bir modelle sizin o 2 ay uğraştığınız şeyi aslında hallediveriyor.
Evet.
Yani bunu yapan OpenAI, Gemini, Anthropic yapıyor yani. Olay ürün gözü olan, müşteri gözü olan, süreçten iyi anlayan, domaini iyi bilen insanların elinde bu tool varsa hakikaten fark yaratıyor.
Kesinlikle.
Yani samimi söylüyorum, fark yaratıyor.
Hı.
Yani bunu scale edilebilir belki şu anda bizim geleneksel bildiğimiz IT delivery diyeyim, böyle çözüm geliştirme, yazılım geliştirme süreçlerinden farklı bir şey. Ama iyi birinin, iyi bir ne diyeyim süreç bilgisi olan, domainini iyi bilen, başının sonuyla, SIPO ile beraber iyi bilen birinin önüne düşerse, eline geçerse çok güzel işler çıkıyor bu işten.
Hı.
Accenture çok güzel bir şey demişti. "Reinvent your business" diyordu AI ile. Biz şu anda süreçlerimizi, işlerimizi AI tool'larıyla yeni baştan keşfetmez isek eğer, bence Klasik şu ana kadar yaptığımız RPA otomasyonlarından çok farklı bir şey çıkmayacak gibi görünüyor bize. Ama bunun olmazsa olmaz bir tarafı var ki bence orada bize çok iş düşüyor. O da şu. Şu ana kadar hem veri, yani veriye de dem vurduğun için söylüyorum sana, hem de şu anda bizim uygulamalarımızın arkasındaki servisler, yok Kubernetes'e taşıdık, yok Service Oriented Architecture yaptık vesaire ama bir agent'ın call edebileceği olgunlukta henüz değil. Çünkü bir menünün arkasında, bir otorizasyon silsilesinin arkasında, belli kabullerle iş kurallarının arkasında çalışmak için. Bir tane agent var, adama proaktif diyoruz. Yani adam diyorum ama cinsiyetçilik anlamında demedim. Yani o makineye diyoruz ki aksiyon al, planlama yap diyoruz ve de bu servisi kullanarak yap diyoruz. O servisin hani şu anda nasıl davranacağını o agent'ın tükettiğinde yani şu anda kestirebilmek ya hiçbir şey yapmıyor, onu söyleyeyim size, ya da tam tersi hiç beklemediğiniz şeyler yapabiliyor.
Hı hı.
İki tane şeyin altını çizmek istiyorum velhasıl kelam. Domain bilgisi, iş alanı bilgisi çok çok kritik. Öte yandan da o iş alanını hayata geçirirken o işi iyi bilen insanların önüne vereceğimiz tam anlamıyla tool dedikleri için metodolojide de o tool'ları bizim tas tamam otonom bir şekilde sağlamamız gerekiyor.
Evet. Ama bir yandan da human in the loop'u bırakmıyoruz.
Yok. Şu anda
Daha insanlara hala ihtiyacımız var diyebiliriz.
evet.
Sevgili Serdar, son düzlüğe girerken senin eklemek istediğin bu karar konuna da dair bir şey var mı?
Ya şöyle, ben özellikle bu otonom karar veren yeni sistemde, Agent AI'da stok doğruluğu insan ve kültürden sonra en önemli konu.
Kesin.
Ben historical data düşmanı bir adamım. Hiçbir şekilde inanmıyorum. Dünyada bir sürü program var. Türkiye'de historical datası kirli olmayan hiçbir şirket olduğunu düşünmüyorum. Çünkü roller coaster gibi bir ülkede stoğun akılane bir yerde olup doğru derlenmiş ve doğru satılmış olması mümkün değil. Overstock yapmış bir işe AI'ya atıyoruz şimdi, Generative AI diyoruz ki kategorileri bize analiz et. En çok patlamışı bize şey gösteriyor. Bu sene rekor kırar. Niye?
Bestseller, bestseller gösteriyor.
Geçen sene 10 alacağına adam 20 tane almış. Elinde kalan 10 tanesini %90 indirimle satmış. Marjı da yemiş. Sonra diyoruz ki marjı da koy içerisine. Marjı da koyuyor. Lokasyonu da koyuyor. Yine doğru datayı yakalayamıyor. Onun için bence dengesi bir altın oranı var bu işin.
O zaman geçmiş veriyle çok zaman kaybetmeyeceğiz diyorsun.
Unpredictable proseslerde, çok güzel söyledi Üstad da, yani bence orada İşte hava durumuydu.
Hı hı.
UX şu anda olgunluk endeksinde iyi bir yerde. Yani user experience kısmında.
Hı hı.
Onu içeriye bir contribute olarak ekleyebiliriz. Onun dışarısında işte X faktörler, bulunduğunuz lokasyondaki tüm datayı oraya koyabilirsiniz. Yani dışarıdan gelen veriyi, AI demek benim için lecture demek. Biz bir tane form yaparken 8,5 sayfa yazı yazıyoruz ki bize doğru ekranı versin.
Hı hı.
DALL-E'yi kullanarak konsept yaptık şirkette. Ben onu öğrendim. Yani gerçekten doğru bilgiyi, datayı verip iyi beslediğimizde, historical data tabii ki yanda bizim küçük kankamız ama kesinlikle historical datayla hareket eden şirketlerin ileride yaşamayacağını düşünüyorum.
Hı hı. Evet. Evet. Bayağı bu ezberi bozan ifadeler kullanıldı. Historical data'ya artık inanmıyoruz da olabilir. Türkiye'nin en önemli CDO'larından birinin "Human in the loop'a çok ihtiyacımız var" <laughs> demesi filan gibi manşet olacak cümleler çıktı bugün.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Bıraksanız bence saatlerce daha perakende sektöründeki agentic AI konularını konuşuruz diye düşünüyorum.
İnsanlığa faydalı mı değil mi diye konusuna gidilebilir buradan yani.
Evet, çıktılarımızı da bence önümüzdeki senenin konferansında tekrar değerlendiririz diye düşünüyorum.
İnşallah.
Dinleyicilere çok çok teşekkürler. Keyifli bir gün diliyoruz.